Merhabalar, ben Deniz Sadıç, sürdürülebilir sanat yapıyorum. Sürdürülebilir sanatın benim için iki türlü anlamı var. Bunlardan birincisi nesnelerin sürdürülebilirliği. Nesnelerin her türlü insan üretimi olan atık dediğimiz nesnelerin doğa dostu fikirlere ilham vermesi amacıyla sürdürülebilir sanat tanımının nesnelerin sürdürülebilirliği kısmıyla ilgileniyorum. Diğer ise kısım ise sanatın sürdürülebilirliği. Burada benim için çok önemli olan bir mevzu var. Sanat sadece galeri ve müzelerde olmak yerine kamusal alanlarda, kalabalıkların olduğu her yerde, müzeler değil de, galeriler değil de, hastaneler, operalardan değil de AVM'ler, dükkanlar, aklınıza gelebilecek günlük yaşantının içine dahil olan her yerde sanat eserleriyle sürdürülebilirliğe farkındalık yaratmaya çalışıyorum. Dünyada 40'tan fazla atık nesneyi sanat eserine çeviren tek sanatçıyım. Birçok uluslararası projelerde yer alıyorum. En son işte Birleşmiş Milletler'de bir sergimiz oldu. Atık yönetimi ile ilgili COP zirvesinde Türkiye pavilyonunu temsil ettik. Mısır'da gerçekleşmişti. Dünyanın farklı yerlerinde belediyelerden tutun da küçük açılış ve organizasyonlardan tutun da büyük organizasyonlara kadar her yerde sanatı, sürdürülebilirliği anlatmaya çalışıyorum. Sürdürülebilirlik, ileri dönüşüm, geri dönüşüm, uzun uzun metinlerin yer aldığı, uzun hikayelerin söylenildiği, her kurumun, her işletmenin, her markanın dert edindiği bir mevzu. Bunu anlatması aslında sanatla en kolay yol. Size çünkü bir görsel sunuyorum ve sizin atık dediğiniz, vazgeçilmiş olan nesneleri tek bir görselde birleştirerek size sunmaya çalışıyorum. O yüzden bu sanat izleyicileri 7 yaşından 70 yaşına kadar her türlü kişinin dikkatini çeken bir sürece davet ediyor ve kafasında bir soru işareti oluşmasına sebep oluyor. Her gün tükettiği ve her gün attığı bir nesnenin nasıl sanat eserine dönüştüğünü, nasıl bir ham madde olarak kullanıldığını, sanatı biliyorsunuz ki biraz güzeli, estetiği dile getiren bir hikayesi olan bir yapı, atık dediğimiz, çöp dediğimiz bir nesneyle bile birleşiyorsa, acaba ben kimyager olarak, bir mühendis olarak, bir ev hanımı olarak ya da bir doktor olarak bu konu hakkında ne yapabilirim sorusunu sordurmaya çalışıyorum.
Şimdi size biraz eserlerimden örnekler göstermeye çalışacağım. Bu gördüğünüz eser denim kot pantolonlarının sadece ön tarafındaki düğmelerinden oluşan bir eser. Yine kot pantolonların ve kıyafetlerin marka ve etiketlerinden oluşan başka bir eser. Yine sadece pantolonların ceplerinden oluşan başka bir eser. Sadece pantolonların ve kıyafetlerin paça kenarları, kol kenarlarından oluşan yine başka bir eser. Burada şöyle bir iddiam var. Bana bir nesne geldiği zaman sıfır atık, hiçbir şey kalmayana kadar sanat eserine çevirmek. Az önceki gördüğünüz süreçte düğmelerden başladım, cepler, bel kemerleri, ön arka taşlanmış kısımları, paça kenarları, etiketleri. Ben burada ne yapmaya çalıştım? İleri dönüşüm. Yani bir nesnenin işleviyle oynadım, başka bir işlev ekleyerek yeni bir hikaye yaratmaya çalıştım. Normalde bu çöp olacaktı, doğaya zarar verecekti. Aslında ömrünü tamamladığını düşündüğümüz nesne belki yüzyıllarca sergilenmeye ve izlenmeye devam edeceği bir süreci yaratmaya çalıştım. Ve sürdürülebilir olmasını sağlamaya çalıştım. Yine kot pantolonların ön arka taşlanmış kısımlarından oluşan başka bir portre. Sadece gömleklerin kol kenarları ve yakalarından oluşan başka bir eser. Sadece düğmelerden oluşan bir eser. Yaklaşık bu eser de 6 ay boyunca dikerek oluşturduğum bir eser. Burada biliyorsunuz ki doğayı ve çevreyi kirleten sadece tekstil sektörü değil, olabildiğince farklı farklı sektörlerle işbirliği yapmaya çalışıyorum. Çünkü bu dünyadaki çevre kirliliği hepimizin sorunu ve bütün sektörlerin sorunu. Ve bu sektörlerle birlikte ortak çalışmalar yaparak özellikle üreticilerden başladığım hikayeyi markalarla birleştirerek yeni bir dil yaratmaya çalışıyorum. Öncesinde üreticiler çok kıymetliydi çünkü üretici bu üretim bandındayken sürdürülebilirlik politikalarını uygulamaya başlaması ve onu yönetmesi ve ona göre şekil alması çok önemliydi. İlk etapta hikayemi üreticilerle birlikte onların ürettikleri üretim bandındaki defolu ürünleri kullanarak başladım. Daha sonra dedim ki marka çok önemli çünkü sürdürülebilirlik kelimesini, ileri dönüşüm kelimesini, geri dönüşüm kelimesini tüketiciye ya da müşteriye ya da kişilere anlatmamız gerekiyor ve markalar bu konuda direkt ulaşabilen ve sesi duyurabilen tek yer. Benim için tüketicinin bu kelimeleri öğrenmesi çok önemliydi O yüzden daha sonraki aşamada markalarla işbirlikleri yapmaya başladım. Bu markalar işte kimi zaman bir araba firması, işte Hyundai, Skoda, Mercedes, kimi zaman baktığınız zaman tekstil sektörü, işte Defacto'dur, Nike'dır, Adidas'tır, aklınıza gelebilecek her türlü sektör, ilaç sektörü, plastik sektörü, inşaat sektörü. Çünkü insanın olduğu her yerde atık var ve bu atıkların da doğru değerlendirilmesi gerekiyor. O yüzden de olabildiğince fazla sektörde farklı farklı işbirlikleri yaparak tüketicilerin bu kelimeyi öğrenmesini hedefledim. Büyük ölçüde de hedefime ulaştığımı düşünüyorum. Çünkü bundan 5 yıl önce sürdürülebilirlik dediğin zaman tüketici bu kelimenin kesinlikle anlamını dahi bilmiyordu. Ya da ileri dönüşüm zaten yani konuşulmuyordu bile. Ama bugün baktığınız zaman bir kıyafet alacakları zaman ya da bir tişört alacakları zaman ne kadar recycle olmuş, ne kadar işte polyester kullanılmış, bu tür kelimeleri öğrendikleri gibi bunu talep etmeye de başladılar. Sanat işte bu noktada markalarla, üreticilerle görünürlüğü sağlayan tarafsız bir bölge, tarafsız bir alan. Çünkü hiçbir yerde, hiçbir yerin alanına sahip değil ama her alana kolayca ulaşabilecek bir yapı ve kesinlikle dil, din, ırk, cinsiyet fark etmeksizin bütün insanlığın ortak dili olarak düşünüyorum. O yüzden de markalarla, firmalarla, kurumlarla sanatı birleştirmeye çalışıyorum. Yine burada fermuar atıklarından oluşan başka bir eser, etiketlerden oluşan eser, defolu olan tişört, etek vesaire gibi kumaşlardan, tekstil ürünlerinden oluşan başka bir eser, döşemeli kumaşlardan oluşan başka bir eser. Bütün eserlerimde portreler var. Portreler benim için çok önemli. Çünkü bütün bu çevre sorunlarını yaratan ve bütün doğaya, çevreye zarar veren yapı insan. Ve olabildiğince insan portreleri yapıyorum. Çünkü insanlar kamusal alanlarda benim portrelerime baktıkları zaman size bakan, sizi takip eden, sizi izleyen gözleri görürler. Bir ön yargıyla yaklaşırlar çünkü onun yağlı boya olduğunu düşünürler. Biraz yaklaştıkça onun aslında bir yağlı boya olmadığını, kendi kullandıkları gündelik tüketim nesnesi olduğunun farkına varırlar. Ben burada izleyicilere, kişilere ön yargılarınızdan öncelikle arının. Bunlar sizin attığınız, vazgeçtiğiniz nesneler. Bunlar birer ham madde ve bunlar sizin attığınız nesneler. Ve sizin insanlara, insanlığa karşı sorumluluğunuz var mottosuyla portrelerime devam ediyorum. Buradaki eser ise derilerden oluşmuş yine bir eser. İşte ayakkabı, çanta, Deri atıklarını birçok fabrika ve kurumlardan toplayıp tekrar bunları eserleştirmeye çalışıyorum. Halı atıklarından oluşan başka bir eser. Kablo atıklarından oluşan yine başka bir eser. Kablo atıklarında zaten çok farklı sektörlerden edinebiliyorsunuz. Özellikle inşaat sektörü, geri dönüşüme tabi olan evlerden çıkan atıklar, elektronik ev eşyaları atıklarından her yerden zaten temin edebiliyoruz. Yine aynı şekilde elektronik devre atıklarıyla oluşturduğum yine başka bir eser. Bu eserde biliyorsunuz ki kullanat mantığıyla eşyalar üretiliyor, beyaz eşyalar üretiliyor ve onların arta kalan elektronik devre atıklarından oluşmuş başka bir eser. Plastik kelepçelerden oluşmuş ve her türlü lojistikte kullanılan ve sürekli atılan yine başka bir eser. Pet şişe kapaklarından oluşan eser ki en çok fazla ve doğaya zarar veren yine nesnelerden biri. Birçok okulda, liselerde, üniversitelerde sunumlar yaparak öğrencilere pet şişe kullanımını en aza indirmeleri için cesaretlendirmeye çalışıyorum. Birçok çocuk diyor ki biz ne yapabiliriz? Öncelikle okullarınıza birer yazı yazabilirsiniz. Pet şişe su kullanımı istemiyoruz, sebil kullanmak istiyoruz diyerek bu hikayeye destek olabilirsiniz diyorum. Benim burada yapmaya çalıştığım şey herkes sanat eseri yapsın, herkes sanatçı olsun ya da işte her şeyi sürekli sanat eserine dönüştürelim derdinde değilim. Benim burada yapmaya çalıştığım şey estetik denilen, güzel denilen bir dilde ben sizin çöplerinizi kullanarak yeni bir hikaye yaratabiliyorsam sizler farklı sektörlerdeki farklı davranışlara sahip üreticiler olarak neler yapabilirsiniz sorusunu sordurmak. Yine plastik şampuan ya da deterjan kutuları atıklarından oluşan eser, çöp poşetlerinden oluşan başka bir eser ki bundan 10 yıl önce her yer çöp poşetiyken şu an çöp poşetinden eser yapamıyorum. Çünkü artık çöp poşeti kullanımı çok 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 aza indi. O yüzden bence her hikaye dönüşebilir, gelişebilir ve umut vadeden durumlar oluşabilir. Ben bugün çöp poşeti bulup eser yapamıyorsam bu gerçekten çok fazla ilerlediğimizin göstergesidir. Ama bu yeterli mi? Değil. Daha fazla şeyler yapmalıyız. Daha fazla hikayeye destek olacak adımlar atmalıyız. Ben bir sanatçı olarak sanatımla bu farkındalığı yaratmaya çalışıyorum. Yine herkesi bu farkındalığı yaratmaya katkıda bulunmaya çalışıyorum. Bu da yine alüminyum teneke içecek kutuları.
Debit kartlardan oluşan başka bir eser, bankamatik kartları, alışveriş kartları gibi. Fotokopi kağıtları aslında en fazla kağıt kullanımına sebep olan yapılardan biriydi ama şu 5 yıl içerisinde dijital posta aracılığıyla bu kağıt kullanımı daha aza inmiş olması beni ayrıca mutlu ediyor. Halatlardan yapılan yine başka bir eserim. İlaç atıklarından oluşan, kartonlarından oluşan başka eser. İlacın işte kendisinden oluşan yine başka bir eser. Şırıngalar, kan tüpleri, kapaklardan oluşan başka bir eser. Flokan kapaklarından, hastane atıklarından oluşan yine başka bir eserim. Kartela, bu ahşap kartelalardan oluşan yine başka bir eser. Tabii şimdi gelinen nokta şu hale geldi. Önceden acaba bu nesneden bir eser olur mu diye ben düşünürken şimdi izleyiciler ve beni takip edenler kendileri sanat eseri düşünmeye başladılar. Bu eserde yine kibrit koleksiyonu olan bir koleksiyonerin bana gönderdiği kibritlerden oluşuyor. 40 yıl boyunca biriktirmiş ve acaba bundan bir sanat eseri olabilir mi diye düşünerek kendi oğlunun portresini yaptırdı. Ve böylelikle 40 yıllık hatıra bir eserin üzerinde belki yüzlerce yıl daha yaşayacak ve o nesne atılmaktan kurtulacak. Ben sürdürülebilir bir yaşamın mümkün olabileceğine inanan bir bireyim, bir sanatçıyım. Ataşehir'de sürdürülebilir sanat evim var ve yine sürdürülebilir sanat evim iki katlı bir binadan oluşuyor. Kendi güneş enerji panelleri, yağmur sularını toplayan ve onu arıtan, dönüştüren bir mekanizması olan, işte yerden ısıtmasıyla, terasında organik tarım yapılan alanıyla, atölyelerindeki her atığın bir nesneye, bir sanat eserine dönüştüğü bir alana sahibim. Ve herkese sürdürülebilir bir yaşamın sıfır karbon ayak izini en aza indirebileceğiniz hikayenin olabileceğini göstermek adına sizleri davet ediyorum. Ve böyle bir yaşamın da mümkün olabileceğini her noktada göstermeye çalışıyorum. Sürdürülebilir bir yaşam hepimiz için mümkün. Sadece adım atmamız yeterli. Herkesi bu adım atmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.